Merhaba arkadaşlar, internetten perlit aldım. Size nasıl kullandığımı söyleyeceğim. Bakın mağaza n11.com'dan aldım. Şöyle ekodoğa tohumculuk arkadaşlar. Zirai ve tarımsal ürünler, imalat, inşaat, kimya, plastik sanayi ve ticaret limited şirketi. Şu şekilde bu 20 litre tam. İlk defa bu mağazadan aldım. 20 litreyi 28,90 aldım. Bence uygundu. Neden? Çünkü daha önce de çok fazla perlit aldım. Çok kötüydü arkadaşlar. Böyle toz gibi gelen oldu. Çok ufak boylu gelen oldu. Ama bunu bir arkadaşımdan duymuştum ben daha önce. O almıştı daha doğrusu. Ve ben de tekrar alıp görmek istedim. Bu tarım perliti, tabii ki inşaat perlitiyle karıştırmamak lazım. Çünkü iki tür perlit var arkadaşlar. Bu tarım perliti olan. Bakın boyutu tam istediğim gibi. Ben iri boy perlit istiyorum. Çünkü bizim topraklarımız da zaten iri boy karışımlardan oluşuyor. Bu şekilde biliyorsunuz her şey var içinde. Lav kırığı, zeolit, pomza, her şey olduğu için benim topraklarımda perlit bitmişti. Artık onu ona karıştır, onu ona karıştır. Perlit kalmamıştı. Ben perliti seviyorum. Birçok arkadaşımız hani uygun bulmuyor kaktüs ve sukulentlere. Fakat ben çok uygun buluyorum. Çünkü perlit doğal bir malzeme. Yani size bilimsel olarak anlatamam ama volkanik bir malzeme. Ülkemizde çıktığını biliyorum. Doğal bir malzeme. Ve içinde birçok mineral ve besin barındırıyor. Yani sadece su tutuyor ya da sadece işte toprağı havalandırıyor değil. İçinde birçok mineral ve besin de bulunduruyor arkadaşlar. Potasyumun olduğunu biliyorum içerisinde. En çok onu önemsiyorum. Çünkü bizim bitkilerimiz için de önemli. Perliti ben toprağımı yaklaşık 3'te 1 oranında karıştırıyorum. Yani hiç korkmuyorum. Hep karıştırıyorum. Çünkü evet biraz uçuşuyor. Neden uçuşuyor? Bizim topraklarımız dış mekanda olduğu için. Bakın bu kadar bir toprağa hiç korkmadan böyle iki tane, sol elimle de karıştıracağım. İki tane karıştırdım. Bunu bebeklere hazırladım bu toprağı. Ve toprağımın havalı olmasını istiyorum. Çünkü perlit kök gelişimini hızlandırıyor. Hatta perlitte köklendirdiğim özel türler var ve o videoyu da hemen yorumların başına koyayım. Köklendirme için kullanıyorum. Bu perliti de köklendirme için kullanacağım. İşte genelde köklendirme için kullandığımda da böyle iri boy perlit istiyorum arkadaşlar. Bir de kelimelerimi toparlayabilsem kusura bakmayın. Sabah çok erken saatlerdeyim. Güneş yeni doğdu. İşlerimi halletmek için hemen perlitimi aldım, koştum.
Kargo çok hızlı geldi. Hemen geldi. Hiçbir problem yaşamadım. Fakat pakette gayet sağlıklı, yani sağlam bir paket. Bu şekilde karıştırıyorum. Toprağım havalanacak. İçinde herhangi bir sıkışma olmayacak. Bitki köklerim havalanacak. Hatta düşmüş bir tane <laughs> krasula köklenmiş toprakta. Hiçbir şekilde sıkışma olmayacak. Bebeklerim yeni besinler alacak oradan. Ve aslında perlit çok su tuttuğuna inanmıyorum ben. Yani bunu bilimsel olarak bilmiyorum. Çok su tutmuyor. Sadece suyu dengeliyor arkadaşlar. Nem dengesi sağlıyor. Benim de terasımda biliyorsunuz çok fazla rüzgar ve çok fazla güneş var. Bu yüzden topraklarım çok çabuk kuruyor ve kurumaması için de, nem dengesinin sağlanması için de benim toprağımda perlit şart. Çünkü bölgemizde nem de yok. Tabii ki herkesin toprak karışımı farklı. Herkes farklı şekilde hazırlıyor ve perliti de herkes kendi oranınca koyuyor. Ama ben sukulent ve kaktüslerde perliti önemsiyorum şahsen. Çünkü bitkimizin bıraktığımız günler oluyor, bıraktığımız dönemler oluyor. Susuz kalabiliyorlar. Kök gelişimi, kökler sıkışırsa eğer kök çürümesi olabiliyor. Ama perlit sıkışma yapmıyor. Nasıl perlitle güzel köklendirebiliyorsak perlitli toprakta da bitkilerimiz daha güzel kök salacak. Güzel kök, kaliteli kök, sağlıklı kök de sağlıklı bitki demek bizim sukulent ve kaktüslerimiz için. Topraklarımda bir gram perlit kalmamıştı. O kadar perliti ne yaptım bilmiyorum. Yedim herhalde. Çok seviyorum çünkü. Ve ben de artık yeniden 20 litre aldım. Bu 20 litre yetmez gerçi ama bütün değiştirdiğim saksılara ekleyeceğim birer ölçek. İçinde perlit olanlara bile ekleyeceğim. Benim bölgem çok rüzgarlı, topraklarım çabuk kuruyor. Nem dengesi istiyorum. Hatta buna bir ölçek daha katabilirim. Çünkü bakın toprağım ne kadar güzel oldu. Havalı oldu. Bakın böyle havalı oldu. Çok güzel. İçinde kokopet her şey var. Toprak karışımı videomda var. Orada perliti yine koyuyordum. Hatta bazı arkadaşlarımız tepki verdi çok perlit koyuyorsun diye. Daha az bile koymuştum, emin olun. Korkmayın perlitten arkadaşlar. Deneyin. Bir türünüzde alın. Deneyin. Yani herhangi bir aloe veranızda mesela deneyin. Nasıl coştuğunu görün. Kökler hatta yapışıyor perlitlere toprakta ve besin almak için, o da gelişmek için inanın toprak içinde bile perliti buluyor yani. Gördüm ben onu. Kaç kez denk geldi. Bu perlit çok güzelmiş. Bakın toz oranı çok az gerçekten. Çünkü bazı perlit alırken çok dikkat edin arkadaşlar. Bazı perlitler böyle bildiğiniz toz geliyor, toz. Bunda öyle bir şey yok. Tabii ki toz olacak. Bu volkanik bir madde, doğal bir madde. Ama önemli olan boyutunun böyle güzel olması, iri olması. Ben iri perlit seviyorum. Çok uçuşuyor rüzgarda, camlarımıza yapışıyor, ortalığa dağılıyor. Ama bizim işimiz böyle bir iş. Çiçek seviyorsak perlitsiz de böyle balkon, cam olmuyor daha doğrusu. Yapışıyor her yere ama ne yapalım? Bitkilerimiz için gerekli. Bahçe toprağına, torfa, Başka bitkileriniz için, sadece sukulent ve kaktüsleriniz için değil, karıştırdığınızda da emin olun daha iyi verim alacaksınız. Çünkü toprağı havalandırıyor. Tek başına kokopet ya da tek başına torf ya da tek başına pomza vesaire hiçbir işe yaramaz. Bir karışım, zengin bir karışım oluşturmak lazım. Bunun için de bence ilk malzemelerden biri perlit arkadaşlar. Mağazanın adı n11.com'da şöyle Ekodoğa arkadaşlar. Mağazanın adı bu, bulabilirsiniz. Ben de araştıra araştıra buldum. Aldığım ürünleri de sizinle paylaşıyorum biliyorsunuz. Çok güzel. Hakikaten çok hoşuma gitti. Biraz önce açtım. Bütün topraklarıma hatta bir ölçek daha koyayım. Çok seviyorum. Toprağımı havalandırıyor, nem dengesini sağlıyor, besin veriyor. Korkmayın. Tabii çok nemli bir iklimde yaşıyorsanız bilemem arkadaşlar. Yani çok nemli bir iklimde nasıl oluyor? O zaman su dengesini ayarlayacaksınız. Ama ben perlitin böyle suyu lap lap tuttuğuna inanmıyorum. Yani böyle bir şey yok. Sadece içerisinde nemi, suyu bir miktar dengeliyor. Yani toprak düzenleyici aslında bu. Hem çok ucuz. Yani bu 20 litre, evet benim çiçeklerim çok ama az çiçekleri olan arkadaşlarımız için böyle bir 10 litre alsalar yeter herhalde. Çünkü bereketli bir ürün. Böyle bir ölçüyle. Sonra ağzını bağlamayı unutmayın. Bir kere unutmuşum, <laughs> her yer perlitti. Hani çok seviyorum diye her yeri perlite boğmuştum. Ağzını bağlayın arkadaşlar. Uçuşan hafif bir malzeme. Çok da hafif böyle hani kargoda bakın. MNG kargoyla geldi. Güzel de geldi. Korkmayın perlitten. Ben bütün topraklarıma karıştırıyorum. Kendi karışımlarınızı sadece sukulent kaktüs değil, söylediğim gibi sardunyalara, hatta böyle biberlerimize, işte güllerimize, her şeyi karıştırabiliriz. Böyle arkadaşlar size göstermek istedim aldığım perliti. Çok da uygun, çok da güzel. Toz oranı çok düşük. Çok kaliteli geldi bana. Çok güzel, çok beğendim. Gönderen arkadaşların da ellerine, emeklerine sağlık. Siz de topraklarınızı karıştırmak istiyorsanız araştırın arkadaşlar. Bilimsel olarak tabii ki ben <laughs> bir aşçıyım sadece. Hani çok bilimsel olarak size anlatamam ama toprağımda çok iyi olduğunu yıllardır kullandım ve biliyorum. Yıllardır perlitte kullanıyorum. Hep de kullanacağım sukulent ve kaktüslerimde. Hepinize sevgiler dostlar.